Sevgili gençler, hoş geldiniz. Kampımızda on dördüncü güne geldik. Şaka maka gerçekten de epey bir yol kat ettik. Mesela iki önemli ve bizi zorlayan üniteyi çok şükür geride bıraktık. Yaşam bilimi, biyoloji ve hücre üniteleri bilgi açısından biraz daha zengin ve, e, soru çözerken bizi biraz zorlayan üniteler kabul ediyorum. Ama bundan sonraki ünitelerimiz hem o kadar fazla bilgi yoğunluğuna sahip değil hem de daha rahat öğrenebildiğimiz üniteler olmakta. Bugün bu videoda seninle birlikte canlılar dünyasına başlayacağız. Canlıların çeşitliliği ve sınıflandırılmasına yavaş yavaş giriş yapacağız bu videoda. Kitabımızda hangi sayfalar dersen doksan yedi ile doksan sekizinci sayfalarda. Ama derse geçmeden önce hemen hedefe adım adım kısmını açmanı istiyorum. Ve burada on dördüncü güne hemen bir tik at. Evet, hedefine bir adım daha yaklaşıyorsun. Seneye bu zamanlar burada olacaksın. Bunu hayal et. Peki. Hedefine adım adım yaklaşırken tabii ki de soru çözmen şart. Hemen ne yapacaksın o zaman? Soru bankasını açacaksın. seksen dokuzuncu ve doksanıncı sayfalarda bulunan ünitenin ilk testini seninle birlikte ben de çözeceğim zaten. Ünitemizin ilk testini de çözeceğiz ve böylece en azından bugünün sorumluluklarını ve görevlerini yerine getirmiş olacağız. Hiç zaman kaybetmeyelim. Son derece eğlenceli ve zevkli bir ünite olan canlılar dünyasına şöyle eğlenceli bir görselle startımızı verelim. Evet, çok tatlı bir kurbağamız var ve metamorfoz geçirerek ne yapmaktalar? Gördüğün gibi çoğalmaktalar. Bu ünite T Y T sınavında gördüğün üzere her sene bir soru getiriyor. Yani bu senede gireceğin sınavda yine sana bir soru getirecek. Ve her ünitenin başında tekrar tekrar söylüyorum. Senin gireceğin sınavlar kazanımlar üzerinden gelir ve Milli Eğitim'in güncel kitapları üzerinden gelir. Ve ben de zaten Milli Eğitim'in güncel kitapları üzerinden konularımızı işliyorum. Ve kazanımlar son derece önemli. Yani onun bunun ne dediği değil, kazanımların ne dediği önemli. O yüzden kazanımları da kitabın hemen altında, evet soruların hemen altına gördüğün gibi yerleştirdim. Lütfen kazanımları hızlıca bir göz at. Ve senin bu kazanımları öğrenmen gerektiğini sakın unutma. Fazlasına ihtiyacın olmayacak. Tabii ki eksiyle de girmemelisin. Yoksa Ö S Y M ne yapabilir? Bunları sana sorabilir. Evet, hadi bakalım canlıların çeşitliliği ve sınıflandırılmasına seninle birlikte hemen başlayalım. Doğadaki canlıların benzerlik ve farklılıklarına, ayrıca akrabalık derecelerine göre gruplandırılmasına sınıflandırma yani sistematik adını veriyoruz. Canlıları sınıflandırmak için gerekli olan tüm kural ve kriterleri belirleyen, canlıların isimlendirilmesiyle uğraşan bir disiplin, bir bilim dalı var. Buna ise taksonomi diyoruz. Taksonomi terimi Yunanca taksisten yani düzenleme, sıralamadan gelmekte. Nomos ise yasadan gelmekte ve bu iki sözcüğü birleştirerek taksonomi kelimesini elde ediyoruz. Yani sınıflandırma ile taksonomi aslında eş anlamlı kelimeler değiller. Peki canlıların sınıflandırılmasında kullanılan ölçüt, yaklaşım ve modeller nelerdir dersen. İki önemli burada sınıflandırma çeşidinden bahsedeceğim sana. Bunlardan bir tanesi ampirik sınıflandırma. Bak hemen şuraya temiz bir sayfa açmak istiyorum.
Hatta neyse burayı açayım, vazgeçtim. Şimdi bak, sınıflandırma diyorum iki çeşittir. Evet. Sınıflandırma iki çeşittir. Bunlardan birincisi, şöyle büyük bir A yapayım. Ampirik sınıflandırma. Ampirik sınıflandırmayı dandik diye kodlayabilirsin. Peki diğeri ise nedir? Filogenetik. Yani gen lafını gördün mü? İçinde geçiyor. Yani bilimsel. Filogenetik sınıflandırma. Şimdi gençler, ampirik sınıflandırmayı kendi içerisinde şöyle kısaca seninle birlikte hemen kodlayalım. Bak kodlamasını yapıyorum. Neyle yapayım? Pembeyle yapayım. Ampirik A'sı. Yapan kişinin adı Aristo ve dayandığı organ nedir? Analog organ. Bilimsel değildir dediğim gibi ama filogenetik sınıflandırma öyle değil. Filogenetik sınıflandırma bilimseldir. Latince bilim dili kullanılarak canlılar en az iki kelimeden oluşan tür adıyla adlandırılır. Buna karşın Aristo'nun yaptığı sınıflandırma bilimsel olmayan ancak tarihte yapılan ilk sınıflandırma olduğu için öğrenmemiz gereken sınıflandırmadır. Aristo kimdir? Bir filozoftur. Ne yapmıştır? Milattan önce üç yüz ellili yıllarda yaşamış ve pek çok konu hakkında görüş sunmuştur. Yaptığı çalışmalardan biri, sunduğu görüşlerden biri de canlıların sınıflandırılması ile ilgilidir. E adam düşünüyor, bunu da düşünmüş tabii. Peki, ampirik sınıflandırmanın dayandığı kriterler nelerdir dersek, renk, desen, boyut gibi dış görünüş yani morfolojik benzerliklere dayanır. Aynı zamanda doku ve organların görev benzerliğine yani analojik benzerliğe dayanır. Bir başka dayandığı kriter yaşadıkları alan ya da yaşam alanı benzerliğidir. E şimdi şöyle düşün, adam filozof. Oturmuş oturduğu yerden düşünüyor. Bir bakmış denizde yüzen foklar var, denizde yüzen balıklar var. Sonra karaya bakmış ceylanlar var, köpekler var, böcekler var, örümcekler var derken adam canlıları yaşam alanlarına göre ne yapmış? Sınıflandırmış. Peki başka? Biraz evvel geçti, analog organa dayanır ve aynı zamanda tabii ki de nitel gözlemlere dayanmaktadır. Ampirik sınıflandırmaya göre canlılar, bitkiler ve hayvanlar şeklinde Aristo tarafından önce dış görünüşlerine göre ikiye ayrılmıştır. Sonrasında bitkileri yine dış görünüşlerine göre otlar, çalılar ve ağaçlar şeklinde yeniden gruplandırır. Ardından hayvanları yaşam alanı benzerliğine göre gruplandırmaya başlar. Der ki suda yaşayanlar, foklar, balıklar, onun için hepsi aynı. Sonra karada yaşayanlar, onun için böcük de aynı, değil mi? Büyükbaş hayvan da aynı mesela, karada yaşıyor. Halbuki filogenetik sınıflandırmada tabii ki de öyle değil. Bir de havada yaşayanlar şeklinde gruplandırmıştır.
Peki bu sınıflandırma uzun süre kabul görür. Sonrasında artık filogenetik sınıflandırma, yani olması gereken doğal sınıflandırma gündeme gelir. Bu sınıflandırma bilimseldir. on dokuzuncu ve on sekizinci ve on dokuzuncu yüzyıllarda John Ray tarafından önce temelleri atılır. John Ray türü bakın nasıl tanımlamış? Benzer anne ve babadan meydana gelen, ortak ataları olan benzer bireyler şeklinde tanımlamıştır. Ve canlıların köken yani orijin benzerliğini, akrabalık derecelerini, sahip oldukları homolog organ yapılarına bakılarak bilimsel sınıflandırmaya filogenetik sınıflandırma adı verilmiştir. Peki Carl von Linne ya da Linnaeus, John Ray'in tür kavramını benimsemiştir. Yani onun çalışmalarını desteklemiştir ve çalışmalarını kesinlikle benimsemiştir. Sonrasında John Ray'in çalışmalarının üzerine Linne eklemeler yapmıştır. Peki ne yapmıştır? Cins, familya, takım, sınıf, şube ve alem kategorilerini eklemiştir. Yani bugün bizim kullandığımız bilimsel sınıflandırma kategorilerini Linnaeus e, ortaya koymuştur. Doğal sınıflandırmada canlılar benzerlik derecelerine göre hiyerarşik bir sıralamaya konulmuştur. Hiyerarşik dikkat, sınavlarda çıkar. Filogenetik sınıflandırmanın dayandığı önemli kriterler nelerdir? Muhakkak bil. Amanın yıldızlar geliyordu. Buradan soru gelebilir. Şimdi bir. Biyokimyasal, anatomik, morfolojik ve fizyolojik benzerlikler. Morfolojiyi tek başınaysa kaleyi almıyoruz ama diğer bilim dallarıyla birleştirirsek tabii ki de bakacağız. Çünkü benzer bireyler diyoruz değil mi biraz önce yaptığımız tanımda? O zaman tabii ki de morfolojik benzerlik önemli ama tek başına morfolojik benzerliğe bakmıyoruz, aman dikkat. D N A baz dizilim benzerliği ve gen yapıları son derece önemlidir. Zaten filogenetik kelimesi bize bunu çağrıştırıyor. Homolog organ benzerliği, protein benzerliği, amino asit dizilim benzerliği, evrim basamaklarının benzerliği tabii ki de önemli. Embriyonik tabaka sayısı çok basit olarak anlatacağım. Sadece hikaye gibi dinle. Şimdi şöyle embriyonik gelişim sırasında yuvarlak bir yapıdayız ve en dışta ektoderm adını verdiğimiz bir yapımız var. Bu ektoderm dediğimiz şey örneğin sinir sistemini meydana getirecek olan embriyonik bir tabaka. Ortada mezoderm, orta deri anlamına gelen bir tabakamız var. Bu tabakamız ise kemik, kan, kas, kıkırdak gibi genellikle K harfiyle ama genellikle K harfiyle başlayan bir takım yapılarımızı oluşturuyor. En içte ise endoderm adını verdiğimiz bir embriyonik tabakamız var. İşte bu embriyonik tabakalar, şunu güzel yazayım, çok çirkin olmuş. Endoderm, evet. İşte bu tabakalar bizim şu anki vücudumuzun organlarını şekillendiren tabakalar. Bu tabakaların sayısı son derece önemlidir. Örneğin mezoderm tabakası her hayvanda bulunmuyor ve onun varlığı ve yokluğuna göre hayvanlar sınıflandırılırken dikkate alınıyor. Demek ki embriyonik tabaka sayısı önemlidir arkadaşlar.
Sanki bir gitti geldi ama sonra geldi, evet. Peki embriyonun korunup beslenmesi de yine önemli bir kriterdir. Mesela kuşlar, mesela memeliler yavrularını ne yaparlar? Belli döneme kadar büyürler, beslerler, korurlar, kollarlar. Vücut sıcaklığı da önemli bir kriterdir. Örneğin kuşlar sıcakkanlıdır ama kurbağalar mesela soğukkanlı hayvanlardır. Vücut simetrisi de önemlidir. İki çeşit vücut simetrimiz vardır. Bak neymiş? İki çeşit vücut simetrimiz varmış. Hemen hızlıca alalım notlarımıza. Bunu yine hayvanlar aleminde de anlatacağım ama yine şimdiden duyalım. Mesela bunlardan birincisi radyal ki ışınsal anlamına gelir. Işınsal simetridir. Mesela ışınsal simetriye göre deniz anası ışınsal simetri gösterir. Deniz yıldızı ışınsal simetri gösterir. Yani bir canlıyı e, ikiden fazla paralel tabakaya, paralel ne diyeyim kısma ayrılabili- ayırabiliyorsan bu radyal simetri. Ama bir canlıyı iki paralel yapıya ayırabiliyorsam bir ne demek zaten iki demek şöyle. Bilateral simetridir yani ikili simetri. Bunun en güzel örneği nedir? İnsan. İnsanı ikiye bölsen iki simetrik parçaya ayrılır mesela ama deniz yıldızını bölsen çok sayıda simetrik parçaya ayrılır. O zaman örneğim neymiş? Deniz yıldızı. Bir başka örneğim neymiş? Örneğin insan gibi. Demek ki vücut simetrisi de yine dikkat ettiğimiz kriterlerden biri. Vücutta segmentlerin bulunuşu da yine bir kriterdir. Mesela böceklerde baş, göğüs ve karın segmenti olmak üzere örneğin üç kısım bulunmaktadır gibi. Organların kökeni yani homoloji yine dayandığı kriterlerden biri. Hücre sayısı ve yapısı yine önemli bir kriterdir. Mesela ne diyoruz? Hayvanlar çok hücrelidir. Bitkiler çok hücrelidir. Hayvanlar ökaryotiktir. Bitkiler ökaryotiktir gibi. Azotlu boşaltım atığının çeşidi yine bir kriterdir. Örneğin memeliler azotlu atıklarını çoğunlukla üre şeklinde atarlar. Buna karşın kuşlar çoğunlukla ürik asit şeklinde atarlar. Döllenmiş yumurtada amniyon adı verilen bir zarın varlığı ve yokluğu. Bu zar karasal ortama uyum sağlamış olan e, hayvanlarda, omurgalı hayvanlarda karakteristik bir şekilde karşımıza çıkmaktadır. Peki diğer bir önemli kriter beslenme ve üreme şeklinin benzerliği de yine filogenetik sınıflandırmanın kriterlerindendir. Say say bitmedi. Peki filogenetik sınıflandırma hangi kriterlere dayanmaz? Yaşam alanı benzerliğine dikkat etmez. Kromozom sayısına bakmaz. Çünkü aynı kromozom sayısına sahip farklı türden bireyler tabii ki de var. Peki sable antilobu ile insan mesela örnek, ikisi de kırk altı kromozomlu ama biri insan biri ise <clears throat> bir hayvan türü. Analog organa tabii ki de dayanmaz çünkü dayandığı organ nedir? Homolog organdır ve tek başına morfolojik benzerliği dikkate almıyoruz. Filogeni nedir dersen, filogeni bir türün veya birbirleriyle akraba türlerin oluşturduğu grubun evrimsel geçmişini ifade eden bir kavramdır.
Şimdi gel seninle birlikte soru getiren yerlerden birine başlayalım. Sınıflandırmada biz iki önemli organa bakarız. Bunlardan biri analog organdır ki ampiriğin A'sından hemen aklımıza gelir. Bunu pek kaliye almayacağız. Bunu homolog organı daha iyi anlamak için ve soru çözmek için kullanacağız. Homolog organ ise bilimsel. Buna kökendeş ve yapıda, yapıdaş diyeceğiz. Oysa analog organa görevdeş diyeceğiz. Hangi sınıflandırmanın kriteri? Yapıştır cevabı ampirik. Embriyonik gelişim sırasında farklı hücre gruplarından gelişen, dolayısıyla anatomik yapıları farklı, görevleri ise aynı olan organlar analog organdır. Örneklere gel. Kuşun kanadı ve sineğin kanadı. Bunun yapısını incelediğimizde kuşun kanadında kemik ve kas var. Mesela tavuk kanadı yerken ne yiyorsun? Hayvanın etini yiyorsun ve kemikleri elinde kalıyor. Oradan aklına gelsin. Sineğin kanadına baktığında ise zarsı bir yapıdan oluştuğunu tabii ki de çıplak gözle görebiliyorsun. Embriyonik kökenine bakacak olursak tabii ki de farklıdır. Örneğin bu mezodermden şekillenmiştir. Oysa diğeri farklı bir embriyonik tabakadan şekillenmiştir. Görevine bakacak olursan ikisi de uçmayı sağlar. Embriyonik kökenleri farklı, görevleri ise aynı. Yani görevdeş organ. Homolog organa gelirsek, filogenetik sınıflandırmanın kriteridir. Tanımı mutlaka iyi bil. Mutlaka dikkat. Nedir homolog organın tanımı? Embriyonik gelişim sırasında aynı hücre grubundan yani tabakadan gelişen, dolayısıyla yapıları çok benzer, görevleri aynı veya farklı olabilen organlardır. Yani görevi her zaman farklı olmak zorunda değil, aynı da olabilir. Buna dikkat et lütfen soru çözerken. Şimdi örneklerimize gelelim. İnsanın kolu, koyunun bacağı, burada atın bacağını aldık. Yarasanın kanadı, balinanın, burada yunus aldık, balinanın ön yüzme üyesi. Şimdi bak, bunların anatomik yapısını görüyor musun? Birbirine ne kadar benziyorlar. Dolayısıyla yapılarını incelediğinde yapı olarak verilen örneklerin hepsinin kemik ve kastan oluştuğunu görüyoruz. Dolayısıyla embriyonik kökenleri aynı. Görevlerine bakacak olursak yüzmek, tutmak, koşmak ve uçmayı sağlamaktadır. Yani görevleri farklı. İşte bunlar homolog organlar olarak karşımıza çıkmakta, aman dikkat. Şimdi gel seninle birlikte buraya kadar öğrendiklerimizi tablo üzerinde yeniden bir hatırlayalım ve evet, videomuzun yavaş yavaş sonuna doğru ilerleyelim. Ampirik yapay sınıflandırma, filogenetik doğal olması gereken sınıflandırma. Ampirik sınıflandırma elbette ki artık günümüzde geçerliliğini kaybetmiştir. Günümüzde geçersiz. İşte öğrenmemizin tek sebebi tarihte yapılan ilk sınıflandırma olduğu için. Peki ampirik sınıflandırma bilimsel değilken filogenetik sınıflandırma ne diyorum kendime? Bilimseldir. Filogenetik sınıflandırma homolog organa dikkate alırken ampirik sınıflandırma analog organları dikkate alır.
Dikkate alır. Peki tür tanımı yoktur. Canlı türleri tabii ki de adlandırılmamıştır. Zaten türü tanımlamıyoruz. Oysa burada tür tanımı yapılmıştır ve canlı türleri binomiyal adlandırma dediğimiz ikili adlandırma sistemiyle adlandırılmaktadır ki ilerleyen videolarda sana bunun nasıl olduğunu zaten anlatacağım. Ampirik sınıflandırma nitel gözleme dayanır iken filogenetik sınıflandırma nicel ve nitel gözleme dayanmaktadır. Latince evrensel bilim dili kullanılmaz ancak burada Latince evrensel bilim dili tabii ki de kullanılır. Türler binomiyal adlandırmada Latince'ye göre adlandırılır. Canlılar sadece morfolojik benzerlik ve yaşam alanı benzerliğine göre gruplandırılmaktadır. Oysa burada morfolojik, anatomik, fizyolojik, genetik, embriyolojik saymakla bitmez. Biraz önceki kriterleri getir gözünün önüne. İşte bu benzerliklere göre ne yapılmışlardır? Gruplandırılmışlardır. Aman dikkat sevgili öğrencim. Evet, seninle birlikte sınıflandırmayla ilgili öncelikle sınıflandırma çeşitlerini öğrendik. Daha sonraki ünitelerde ve daha sonraki konularda seninle buluşmayı çok istiyorum. Seni hedefine bir adım daha yaklaştırmak için bir sonraki videoda görüşmek dileğiyle. Sağlıkla kal, hoşça kal.